Zillaya tekrar hoş geldiniz. Şarkı sözlerini tahmin etmeye çalışın ve lütfen abone olmayı unutmayın. Eğlenceye hazır mısınız? Hadi. Hadi. Hazırım. Hazırım eğlence. Hadi. Başlayalım. Gezdim seni sokak sokak. sokak. Vallahi, Vallahi yok hesap kitap. İçimde yan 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 benimle. Sus da sevdiye amına koyayım aklından götürdü ya. Yok hesap, hitap. Hitap. Bu şarkıyı tanıyor musunuz? İçinde Hadi, abi ama bu adam konuşursa ben söyleyemem ki ya. Nedin? İçinde. İçinde avaz avaz yan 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 ben benimle. Bak yersiz nasıl, nasıl olsa yoldan ben. döndürme. Bildik. Muhtel Aşk için Dene Orana Orana Virane Oldum Aman Aman Virane Oldum Aman Aman Ama bu arada dayı konuşursa olmaz. Kıyamam Sana, sana Ben Tutuşur, tutuşur Kül Olurum Isırır sarıdır Sana Ben ...yar olurum. Sürenin alayı... ...savaşı olurum. yarısı Sen kapımı kapı. çalansın... ...gir içeri. içeri. Sözleri Sözlerinin tamamlayabilir misin? Yanındadır benim için. Her zaman başımın üstünde... ...senin yerin. Hadi gel bir alev alev yansın Sana alev alev yansın Sana kelimeler kalsın Sana alev alev yansın Bana külleri kalsın Ben de ya, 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 ya. Sen ateşten korkmazsın kelimeler Yak kurtar kendini Sen ateşten korkarsın Kaç kurtar Benimki daha güzel bu arada. Sen ateşten korkmazsın. Yak kurtar kendini. Benimki daha güzel. Şu beni rüzgar ya, ya. gibi burada, burada, burada. uzağa <laughs> <laughs> Bilmiyorum bunu. Gel beni kurtar. <laughs> Alalım başımızı gidelim uzağa. Hiç kimseyi sevmem. Bir ceceliste sormuşlar kaç kardeşsin diye 33159 kardeşiz demiş. Orayı da bir detay olarak girelim buraya. Var, hiç Görmemek var, sevip de hiç öpmemek var. Bak çok güzel götümden uydurdum burayı. Net tuttu. Sıradaki kısım nedir? Şimdi tahmin et. Görmem Baştan sona söylemek var kıymet Ağlamadım diye sormadılar ben beni İyi misin diye sormadılar ki Ben ne bileyim bu şarkıyı ya sönüyorlar, sönüyorlar. Ellerim titriyor Ah bir ateş Allah, basıyor özlemek diyor ah Of bir ateş basıyor özlemek Olmazsa olmaz büyümez çiçeklerim Kur gibi diken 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 gözlerini Toprağım havadan Kurur gider bahçelerim ama ben bu kısmı bilmiyordum ki ya. Doğrakisi Belki benim Sözleri hiç, tamamlayabilir misin? Buradan bilmiyorum abi. Vallahi bilmiyorum. <laughs> Allah zerre fikrim yok. Aşk mı lazım? Ders mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Tamam şimdi. Söyle sevdiğim bize ne lazım? Aşk mı lazım? Dert mi lazım? Söyle sevgilim bize ne lazım? Aynen. Nasıl ya aynısını söylüyordu kardeşim. Mandela efekti amına koyayım ya. Mandela efekt ya. Aynısını söylüyordu. Ayran içtik ne ya? Buray baba. Babamın en sevdiği sanatçılardan. gitsem diyorum. Artık. Ya gülsem değil gitsem diyordu. Vallahi gitsem diyordu ya. Har abi şarkının adı gitsem diyorum. Gitsem diyorum. Gitsem diyorum ya. Gülsem diyorum. Bırak kabullen. Kabullenmekten Başka çaren, Sonraki kelimeleri yok, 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 Başka çaren yok. Yok, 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 yok. Bırakmıyor hatıralar arıyor. Bu TikTok'tan biliyoruz baba bunu. TikTok'cular edit yapıyor buna. Ocağım ki sevdası sonsuzumdur. Aşktan bir kadeh de aldım her nefeste. Yıkıldım artık ben. Sevdenler Sevdenler yeniden. yeniden. Ben. Başıma gelenler. Dayı bir sus. Da hatırlayayım ya. Sen niye konuşuyorsun ya? başıma gelenler hep senden. Bu devirde de kimse sultan değil, kim dardı izlerin Bu sezende kimse sultan değil, padişah değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. İçim yener, içim, içim kanar da. Kanar da. İsyan beni bu derde ata Ben bak şarkıyı biliyorum yanlış yerden yakalıyorum bak Yanlış yerden yakalıyorum <laughs> Bilerek yapıyor gibi hepsi yanlış çıkıyor ya. Tamam beni tutamıyordu seni Uçuyordu göklerde. Havan bir bakıma Hoş akıyordu. Sözü şu neydi? sözlerde, şu sözlerde bak sonunu bildim. Başını uydurdum da götümden. Ne haber? Gel senden ben bir haber merak ettim. Oraları biliyorum. Ben anam yaban çiçeğim, ben. Alın, ben alın, aşkım, aşkım gerçeğim belalım nur gözlü yarnım belalım ben alım tek sevdiceğim ben alım ah ya Başına ağrırsa salla, yerinde kalk da fırla ya Biz İsmail Baba'yı en son 90-60-90'da bıraktık Ya da www.bombabomba.com İsmail Baba orada kaldı bizim için, devamı yok İyileşmek istiyorsan bu numarada beni tıkla tık başına arasa Korkmam kara gün kanarıp kalmaz bir yolunu buluruz güzelince ışından ne çabuk tane şarkı sözünü doğru bildiniz yorumlarda. Bizim dayı sen bir sus bak. Sen sus ya. Sürekli sen konuşuyorsun. Bizim dikkatimizi dağıtıyorsun ya. Türk